2012 is the 200th anniversary.
Ankara'ya dönelim. Değerli konuğumuz var. Profesör Doktor Sayın Mehmet Özcan, Ankara Strateji Enstitüsü Başkanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Erkan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Yine filler tepişiyor, çimenler ezilmeye devam ediyor hocam. Tabirim doğru mu onu bilmiyorum ama hala Birleşmiş Milletler nezdinde Amerika, İngiltere'nin başını çektiği kanat bazı kimyasal silah Esad'ın kullandığı konusunda ısrarcı. Rusya yine Esad'ın arkasında durmaya devam ediyor. Ama savaş da burnumuzun dibinde devam ediyor. Uçak düşüyor, helikopter düşüyor. Ne olacak? Bunlar ne zaman işin vicdani boyutunda buluşacak ya da çok mu iyimseriz? Böyle bir ihtimal yok mu?
Erkan Bey, şimdi olayın başından itibaren baktığımızda Suriye'de 100 bini aşan bir insan can kaybı var. Ve Suriye'de aslında bu can kayıpları devasa boyuta ulaşmışken asıl hala endişe bundan sonra ne olacağı. Yani 100 bin insanın kaybı üzerinden biz bu kayıpları, bu acıları nasıl dindireceğimiz üzerinde bir uzlaşıya varamıyoruz. Bundan sonra hala tahminler maalesef kötümser, iç savaşın derinleşeceği, insan daha fazla can kaybının olacağı ve daha fazla insanın yerlerinden, yurtlarından edileceği. Şu anda masada işte Birleşmiş Milletler heyetinin yapmış olduğu inceleme raporu var. Bu rapor, hatırlarsanız başından itibaren Rusya ve Suriye'nin destekçileri hele bir rapor çıksın. Rapor çıkmadan herhangi bir adım atılmaz. Şimdi rapor çıktı ve başından itibaren biz sizin yayınlarınızda da söyledik. Birçok insan bu konuya da temas etti. Yani bu rapor sadece o insanların kimyasal silahla öldürüldüğünün tespitini içeriyor. Bir adım ötesinde ve içerecekti. Yani başından itibaren Birleşmiş Milletler heyetine verilen görev olay yeri incelemesi dediğimiz incelemede. Yani burada bir olayı ceza hukuku veya kriminal açıdan baktığımızda sadece mağdurun olay yeri ve mağdurun fiziki olarak kendi koşulları, yani sarin gazına muhatap olan insanlar incelendi. Oysa bunun bir de roketle atılan failin attığı yer incelemesi yapılması gerekiyordu. Buna Esed'in izin vermesi mümkün değil. Dolayısıyla burada başından itibaren failin kim olduğu konusuyla ilgili tahminler veya eldeki veriler üzerinden yola çıkılacaktı. Bu veriler de neydi? Bu füzeleri ateşlemeye yarayan rampalar kimin elinde? Bütün düğüm burada çözülüyor. İkincisi de bu sarin gazı kimin elinde var? Şimdi Amerika, Türkiye, birçok ülke sarin gazının muhaliflerin elinde olmadığını ısrarla belirtiyor. İkincisi, bundan da ötesi, Hadi diyelim ki sarin gazı var. Bunun atacak o rampalara, füzeleri gönderecek rampalara ihtiyacı var. Bunun muhaliflerin elinde olmadığı biliniyor. Ama buna rağmen Esed rejimi ve Rusya yine işte Birleşmiş Milletler raporuna rağmen bunu Esed kullanmadı. O zaman kim kullandı? Tek alternatif var. Yani bunu gelip buraya uzaydan birileri atmadığına göre yani ya Esed kullandı ya da muhalifler kullandı. Şimdi muhaliflerin kullanmadığına ilişkin veriler daha fazla. Objektif olarak baktığımızda Esed'in kullandığına ilişkin veriler daha fazla. Bu veriler ışığında Birleşmiş Milletler raporu da çıktıktan sonra burada artık Birleşmiş Milletler'in özellikle Güvenlik Konseyi'nin bir adım atması gerekiyor. Ama ben maalesef Rusya'nın yine bu konuda tavrını sürdüreceğini, Esed rejimine yönelik ağır yaptırımlar içeren Esed rejimine yönelik Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'ndan bir karar çıkartılmasının çok mümkün olmadığını düşünüyorum. Bu ne anlama gelecek? İşte dün Fransa'da devam eden görüşmeler var. En azından kimyasal silahlarla ilgili Esed'in kimyasal silahlar anlaşmasına katıldığı ve bundan sonra bunu kullanmayacağını deklare ediyor. Ve bu kimyasal silahların denetiminin uluslararası topluma yani Birleşmiş Milletler'e açılacağı öngörülüyor. Ama buradaki kafalarda soru işaretleri giderilmiyor. Yani kimyasal silahı kullanan bir Esed, olayı sadece kimyasal silah boyutuyla analiz edecek olursak, bunu kullanan Esed daha önce uluslararası hukuk kurallarına uyarak mı bunu yaptı? Yani şu anda bu anlaşmaya taraf olması Esed'in uluslararası hukuk kurallarını hiçe sayması veya uluslararası hukuk kurallarına aykırı hareket etmesini engelleyecek mi? Yani bir yaptırımınız yoksa Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu'ndan Rusya ve Çin'in vetosu ile hiçbir aleyhte karar çıkartılamıyor ise Esed uluslararası hukuka nasıl uyacak? Kaldı ki başından itibaren Esed hangi uluslararası hukuka uyuyor? Yani 100 bin kişiyi öldürmek uluslararası hukuka uygun mu? Biraz bunun cevaplarını bulmamız lazım ki Esed'in bundan sonraki tavırlarının ne olacağını görelim. Ha burada kimyasal silahlarla ilgili Esed ne oldu? Bu çerçevede zaman kazanmış oldu. İşte kimyasal silahların nasıl depolanacağı, nasıl güvenlikli şekilde kontrol altına alınacağı, nereye taşınacağı aylar sürecek şeyler bunlar, prosedürler. Şimdi bu çerçevede aylar sürdükçe, günler sürdükçe, hatta saatler geçtikçe Suriye'de insanlar yaşamını yitirmeye devam ediyor. Suriye'de iç savaş derinleşmeye devam ediyor. Suriye'de fay hatları tamamen paramparça olmuş ve bundan sonra da paramparça olmaya devam edecek. Dolayısıyla Suriye anlamında baktığımızda biz yani Kerry-Lavrov görüşmesi veya uluslararası camiada yapılan, varılan uzlaşıyla kimyasal silahların denetim altına alınması, evet, küçük görmemek lazım. Bu da önemli bir adım. Ama Esed'in şu ana kadar yaptıklarıyla bu eldeki veriye baktığımızda Esed'in bundan sonra evet kimyasal silah kullanmıyor.
Kullanmayacak. Bu denetim altına alınacak. Ama diğer silahları kim denetim altına alacak? Bu anlamda baktığımızda biz gerçekten alanda kaosun ve kargaşanın ve acıların devam edeceğini görüyoruz. Bir diğer mesele de işte sınırımıza düşen helikopter. Helikopterin düşmesiyle ilgili <clears throat> net olarak artık Suriye rejimi de sınır ihlali yapıldığını söylüyor. Sınır ihlali yapılmasa bile belirli mesafeye yaklaştığında angajman kuralları çerçevesinde Türkiye açık not olarak belirtti daha önceden de. Dolayısıyla Türkiye'nin yapmış olduğu bu müdahale uluslararası hukuk açısından meşru bir müdahaledir. Saldırı değil, savunma amaçlı bir müdahaledir. Uyarısı yapılmış ve sınır ihlalini sürdüren bir helikoptere karşı, bir askeri unsura karşı Türkiye'de F-16'lardan bölgede devriye yapan, yani kafalarda şöyle soru işareti var. Niye F-16 işte vuruyor? Farklı şekilde vurulamaz mıydı? Karadan vurulamaz mıydı gibi. Zaten F-16'ların hava kontrolünü, yani oradaki sınır ihlallerini kontrol etmek amaçlı bir görevi var ve 24 saat esasıyla bu çalışma devam ediyor. Yani sınırda bu tür bir ihlale karşı, bir tehdide karşı Türkiye farklı şekillerde ister karadan olsun ister havadan olsun bu anlamda önlemini alacak kapasiteye sahip ve bunu da gerektiğinde kullanacak güce sahip ve kararlılığa sahip. <laughs> Bu şu değildir. Türkiye'nin savaş istemesi anlamına gelmez bu. Türkiye uluslararası hukukun sınırları içinde kalmak koşuluyla Türkiye böyle bir müdahale yapma hakkı vardı ve bunu yaptı. Esed buna karşılık verir mi? Bu Esed'in bir provokasyonu mu? Esed'in bilinçli olarak Türkiye'yi bir boyutuyla test etmeyi amaçladığı bir manevra mıdır? Yani burada bu ihtimal de var ama şu ihtimali de göz ardı etmeyelim. O bölgede askeri hareketlilik olan bir bölgede, yani savaşın devam ettiği bir bölgeden bahsediyoruz. Oradaki birliğin komutanının veya helikopterin bağlı olduğu askeri birlik komutanların bu anlamda bir görev verdiği, keşif yapma görevi verdiği de söz konusu olabilir. Yani doğrudan Esed rejimi Türkiye'yi bataklığa çekmek için böyle bir provokasyona imza attı tartışmaları evet bir ihtimaldir ama diğer ihtimalleri de göz ardı etmemek lazım. Doğrudan bir savaş şeyidir, davetidir, böyle bir provokasyondur şeklinde olaya yaklaştığımızda biz belki alandaki gerçeklerle çok da fazla örtüşmeyen çıkarsamalara doğru götürürüz meseleyi. Burada rejimden yapılan açıklamada Sınır ihlalinin yapıldığını net olarak belirtmesi uluslararası hukuk açısından Türkiye'nin durduğu konumu her şeyiyle ortaya koyuyor ve Türkiye'nin bu meşru savunma hakkını kullandığını gösteren önemli bir bulgu. Ha, bundan sonra ne olur? Buna karşı Esed bir karşı saldırıya geçebilir mi? Şunu görmemiz gerekiyor. Evet, Suriye'de bir savaş var. Rejim güçleri ve Esed kendisi artık Türkiye'yi bir düşman olarak görüyor. Ciddi bir şekilde sorun var ama bu Türkiye'ye karşı bir saldırgan tavır içine girmesini gerektirir mi? En azından kendi çıkarlar açısından herhalde bunun çok rasyonel olmadığını Esed de görüyordur. Türkiye'ye bir saldırının ne anlama geldiğini, açık bir saldırının Türkiye'nin ister bu şekliyle ihlallerle veya Allah korusun farklı bir şekilde saldırıyla Türkiye'ye yapıldığında bunun karşısında artık Rusya'nın da duramayacağını, burada NATO'nun devreye gireceğini, çünkü Türkiye NATO ülkesi ve NATO Türkiye'ye yöneltilen bir saldırıda cevap vermek durumundadır. Sadece Türkiye değil, NATO olarak cevap vermek durumundadır. O nedenle Esed sanıyorum böyle bir tırnak içinde söyleyeyim deliliğe kalkışmayacaktır. Ama önümüzdeki günlerde ne olur? Yani kendi insanını kimyasal silahla öldüren bir diktatörden bahsediyoruz. Bu ihtimal sıfır mıdır? Hayır, sıfır değildir ama düşük ihtimaldir. Esed'in karşı saldırıyla Türkiye'yi tahrik edip kendisine NATO'nun bir bütün olarak saldırmasına neden olabilecek bir harekete girmesini şu anda beklememek lazım. Ama sıfır ihtimal değildir. Bunu farklı şekillerde belki cevap verebilir.
Evet hocam, evet, sıfır ihtimal değildir dediniz.
Yani biz
Bu noktada geçmişte yorumcuların, stratejistlerin, uzmanların hep Türkiye bölgede bir sıcak savaşın, çatışmanın içine çekilmeye çalışılıyor yorumları aklıma geliyor. Bu noktada hemen şunu sorayım. Bir sıcak çatışma, bir savaşa herhalde bunlardan, böyle fırsatlardan daha iyi fırsat yoktur. Bu noktada Suriye istemese bile bunu isteyenler şu an belki perdenin arkasındalar ama önünde olmasalar da bunu değerlendirip farklı bir takım senaryolarla Türkiye'yi tahrik etmeye devam etmesi söz konusu olabilir mi? Suriye dışında.
yani şunu göz ardı etmeyelim. Türkiye'nin Suriye konusundaki temel stratejisi şu ana kadar yürüttüğü ikili bir çatışma içine girmemek. Bundan maksimum düzeyde uzak durmaya çalıştı Türkiye. Bu sadece ne yaptı? Türkiye kendisine yöneltilen saldırılarda misilleme hakkını kullandı. İşte Akçakale'de, sınırın diğer bölgelerinde yaşanan sorunları biliyoruz. Tabii bu doğrudan askeri saldırılardı. Orada vatandaşlarımız ölmüştü ama Reyhan'da da biliyoruz ki Reyhan katilleri de aslında Esad rejiminin uzantılarıydı veya istihbarat örgütleriydi veya oradaki işte DHKPC'nin farklı unsurlarıydı. Bu araçlar marifetiyle Miraç Ural'ın kullanıldığı, acilcilerin kullanıldığını artık herkes biliyor. Şimdi burada Türkiye Savaşa doğru giden süreçte Türkiye'nin adımlarına baktığımızda Türkiye ihlallere karşı misilleme hakkını kullanıyor ve misilleme hakkında uluslararası hukukta da kabul edilen orantılı olma ilkesi vardır. Bu ilkeyi şu anda Türkiye aşmıyor. Türkiye'nin duruşu, hükümetin duruşu Suriye'ye yönelik bir müdahalenin uluslararası güçler tarafından bir koalisyon olarak yapılması ve Türkiye'nin duruşu şudur. Esed'in yapmış olduğu insanlığa karşı suçtur. Dolayısıyla bu insanlığa karşı yöneltilen bu tehdide karşı tüm uluslararası kamuoyu başta Birleşmiş Milletler olmak üzere cevap vermeli. Yoksa biz tek başımıza Esed'e gidip işte haddini bildirelim şeklinde Türkiye'nin bir duruşu yok olmamalı. Bu çerçevede Türkiye'nin stratejik çıkarının da kesinlikle ve kesinlikle Suriye ile tek yanlı bir savaş olmaması gerektiğini ısrarla belirtiyoruz ve şu anda da hükümetin ve devletin duruşu da budur. Bundan kesinlikle uzak durulması gerekiyor ama şu gerçeği de kabul etmemiz gerekiyor. Eğer sizin ülkenize yöneltilen bir saldırı varsa siz cevap vermek durumundasınız. Yani helikopter sınırı ihlal etmiş. Efendim vurmasaydık işte bak Suriye'ye çekilmek istiyoruz. Şimdi böyle bir mantıkla yaklaştığınızda bu saldırının devamı gelir ve bunun nereye kadar gideceği belli olmaz. İkincisi burada ihlal edilen bir sınır var, sizin koyduğunuz kurallar var ve düşmanca bir tavır var. Buna karşı da eğer siz meşru hakkınızı kullanmazsanız bu da farklı anlamlara gelir ki bu işte o ihlali yapanlara karşı da yapmış olduğu ihlalin neticesinde daha farklı ihlallere doğru sürükleyebilir ki bu anlamda caydırıcı olması açısından bu tür karşılıkların, misillemelerin veya meşru savunma hakkının kullanılması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda da çok fazla eğer pasif kalınırsa bunun sonrasında Esed rejiminin farklı şekilde saldırılarıyla karşı karşıya gelebiliriz.
Hocam bu mesele tabii bizim tıpkı F-4 uçağımızın düşürülüp iki şehit verdiğimiz hadisedeki gibi iç siyaset malzemesi yapılmasını nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani bu konuda da işte sizler bu işin teknik taraflarını yine bir stratejistten de aldığımız bilgi böyleydi. Yani bu bizim meşru hakkımız netice itibariyle belli. Yani Suriye bile neredeyse Türkiye'yi haklı görecekken bizim yaptığımızın kabadayılık olduğu, gereksiz yere ateşle oynamak olduğu değerlendirmeleri hiç de yabana atılamayacak kadar fazla. Biraz iç siyaset malzemesi haline getirildi. Yani bunu nasıl değerlendiriyorsunuz? Yani böyle bir konu iç siyaset malzemesi yapılmalı mı? Yani bu konuda bile biz ya bizim sınırımızı geçmiş bir helikopter söz konusu. Gerekli uyarılar yapılmış. Gelin geçin mi diyecektik yani?
Tabii şimdi Türkiye'de maalesef inanılmaz bir kutuplaşma var ve siyaseten her şeyin tüketildiği, her şeyin malzeme yapıldığı bir siyasi atmosfer var. Şimdi bu atmosferde baktığımızda hem siyaseten hem de toplumda bazı insanların, bazı yorumcuların gerçekten dediğiniz gibi bu olayda bile olaya Türkiye'li yaklaşamadığını görüyoruz. Yani burada artık soruna Türkiye'li bakmak zorundayız. Bir ülkeden bahsediyoruz, bir vatandan bahsediyoruz. Burada yani şöyle açık söyleyeyim, iktidarda AK Parti değil de bu saldırıyı meşru müdafaa hakkının kullanılmasını eleştiren bir siyasi parti veya görüş iktidarda olsa, ay ne yapalım canım, biz de Hazreti İsa gibi bir de diğer yanağımızı mı çevirelim diyecekti. Yoksa aynı şekilde cevap mı verecekti? Ben iddia ediyorum hangi siyasi parti olursa olsun böyle bir saldırıda devlet olmanın gereği olarak eğer devleti yönetiyorsa bu şekilde cevap vermek durumundadır. Bu AK Parti meselesi değildir. Bu CHP meselesi değildir. MHP meselesi değildir. Bu senin sağ görüşlü, sol görüşlü, Alevi, Sünni olman meselesi değildir. Burada bir vatandan bahsediyorsak, bir devletten bahsediyorsak devlet olmanın asgari koşulları vardır. Siz eğer egemenlik sınırlarınızın delik deşik olmasına izin veriyorsanız, egemenlik sınırlarınızı korumamayı düşünüyorsanız o zaman burada devlet ciddiyette kalmaz, devlet olmanın gereği de yerine getirilmemiş olur. O nedenle ben bu eleştirileri maalesef daha çok Türkiye'de işte başta söylediğim o kutuplaşmanın bir sonucu olarak iktidarı ne yaparsa yapsın yıpratma. Evet, Suriye konusunda iktidarın yanlışları var, hataları var. Başında bu kadar angaje olmaması gerekiyordu, açık kapı bırakması gerekiyordu. Bakın Amerika bile şu anda İran'la diyalog kurmaya çalışıyor. Biz şimdi bütün diyalogları kapattık. Yani Suriye'ye muhalefetin dışında iktidara, rejime yönelik herhangi bir iletişim kanalımız kalmadı. Ha bu tartışılabilir. Mısır'da efendim siz bütün kapıları kapattınız. Darbecilerle, evet darbecilerle bir araya gelemezsiniz. Ama bir iletişim kanalı açık kalabilirdi. Ha bu tartışılabilir. Ama burada kalkıp da ülkenin egemenliğine yöneltilen bir tehdit, bir saldırı varsa burada en azından askeri olarak ülkenin korunması anlamında toplumda herkesin hem siyasetçisiyle hem entelektüeliyle beraberce hareket etmesi gerekiyor. Bu artık aslında bir boyutuyla Türkiye'de bu görüş farklılıkları gerçekten çok farklı noktalara geldi. Gezi meselesiyle daha da ayyuka çıkan bu kutuplaşma, ayrışma, yani sosyal medyada da paylaşıyor. İstanbul'da bir duvar yazısında işte şu ifade var. İşgal 1453'te başladı.
Şimdi bunu Türkçe yazıyor bunu insan. Bunu yazan bir insan bu ülkenin nasıl evladıyım diyebiliyor? Ben bunu gerçekten merak ediyorum. Bu kutuplaşmayı işte bir yerde durdurmak gerekiyor. Burada iktidarıyla, muhalefetiyle, herkese, toplumda medyasıyla, aydınlarıyla topluma ciddi bir görev düşüyor. Tekrar edeyim. Yani Suriye politikasını eleştirmek ayrıdır. Hükümetin yapmış olduğu Suriye'ye yönelik adımları kabul etmeyebilirsiniz. Bu gayet doğaldır. Ama ülkenize bir saldırı varsa burada artık bir araya gelmemiz gerekiyor. Burada artık ortak noktayı bulmamız gerekiyor. Türkiye burada kendisini savunmasında ne yapsın? Herkes bireysel olarak baksın. Kendi egemenlik alanı olarak gördüğü, diyelim ki bir işletmesi var veya bir evi var, bir ailesi var. Bunlara yönelik bir saldırı olduğunda insanlar nasıl tepki veriyor? En küçük bir hakaret olduğunda inanılmaz karşılık veriyor insanlar. Bakın bu hakaretten bahsetmiyoruz. Fiili bir ihlalden bahsediyoruz. Olası, muhtemel bir ihlalden bahsetmiyoruz. Gerçekleşmiş bir egemenlik ihlalinden bahsediyoruz. Devletin de görevi egemenliğinin ihlal edildiği durumlarda cevap vermektir. Ha şunu söyleyebiliriz. Kriz ortamı olmasa, yani Suriye ile Türkiye arasında bundan işte çatışmaların başlamadığı, Esed'le o cicim aylarının olduğu dönemler olsa, böyle bir ihlalde Türkiye yine askeri olarak karşılık verir miydi? Bence vermezdi. Niye? Bunu diplomatik yollarda çözebilirdi. Doğrudan Esed aranırdı, Savunma Bakanı aranırdı, bir sürü bakanla iletişim vardı. Şimdi bu kanallar tıkanık olduğu için orada böyle bir egemenlik duvarının ihlali söz konusu olduğunda güvenlik güçleri, asker yine üzerine düşeni yapıyor, uyarıyor, uyarılara rağmen gereği yapılmıyor. Bu aşamadan sonra yapılacak başka bir şey yok.
Evet.
Artık burada en azından toplum bir bütün olarak, yek vücut olarak hareket etmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hocam son olarak bu arada Dışişleri Bakanı Davutoğlu da bir kez daha zikretti. Birleşmiş Milletler raporu biz başında da konuştuk. Hala Amerika'nın ve Rusya'nın başını çektiği bir satranca dönüşmüş durumda. Yine dedik ya, filler tepişiyor, çimenler eziliyor. Sanki işte Esad'a şöyle bir ruhsat verildi. Yani kimyasalla öldürme de neyle öldürürsen öldür. Bir anlamda bu anlama geliyor. İşte bu noktada siz hani Türkiye diplomatik kanalları kapattı, başından beri durduğu yerde duruyor ve Dışişleri Bakanı yine açıklama yaptı. Bu kabul edilemez dedi. Yani oradaki vahşet kabul edilemez. Yani Bu açıklamadan paralelle şunu söyleyeyim. Ne olacak? Bundan sonra seyretmeye biz burada bir gladyatör savaşı gibi, hatta belki daha vahşisini dünya olarak seyretmeye devam mı edeceğiz? Yani kimyasal kullanmadığı sürece kimin yeneceğini mi bekleyecek dünya?
Yani dünya biliyorsun kimin yeneceğini beklemiyor. Tam tersine aman birbirlerini yenmesinler diye güçleri dengelemeye çalışıyor. Yani şu anda Batı'nın, Amerika'nın politikası bu. Yani muhalefette yani hatırlayın, kimyasal kullanıldığından dolayı yapılacak olan bir askeri saldırı vardı. Cezalandırma vardı. Ondan sonra kimyasal anlaşma bir şekilde devreye girdi. Diplomatik yollar bu saldırı ortadan kalktı. O saldırıda Amerika ısrarla neyi söylüyordu? Biz kesinlikle Esed'i devirmeyi düşünmüyoruz. Onun için yani Esed'in gitmesini istiyorlar ama Esed'in bu askeri operasyonuna gitmesini temin edecek bir askeri operasyon yapmayı düşünmüyoruz. Sadece cezalandırıcı bir operasyon yapıyoruz. Ve burada Esed'in güçleriyle muhalefetin dengelenmesi söz konusuydu. Yani Esed'i götürecek, çatışmayı bitirecek bir şeyden ziyade, araçlardan ziyade çatışmayı tabiri caizse dengeleyecek bir mekanizma bulmaya çalışıyor Batı. Şimdi bu bakış açısıyla siz buradaki krizi bitiremezsiniz, buradaki savaşı bitiremezsiniz. Ha, bu ne anlama gelir? Bu daha fazla can kaybı anlamına gelir. Yani burada tarafların çatışması, tabii ki muhalefetin, tabii temel sorunu şunu görmemiz lazım. Muhalefetin binbir parça olması. İçinde işte El-Kaide unsurlarının giderek güçlenmesi. Bunlar çok ciddi sorunlar. Batı geçen sene El-Kaide veya Nusra Cephesi dediğimiz gruplar yüzlerle ifade edilirken bu sene binlere geldiğinde Batı bunu seyretti sadece. Eğer Türkiye'nin dediği gibi daha önce bir müdahale olsaydı, Esed'in gitmesi için daha fazla baskı yapılabilseydi veya Rusya bir şekilde ikna edilebilseydi burada bu kadar can kaybı olmayacağı gibi Batı'nın korkulu rüyası diyebileceğimiz kendileri açısından buraya El-Kaide unsurlarının gelmesi de engellenecekti. En azından sayıları çok az olacaktı. Ama şu anda ne oldu? Batı muhalefet içinde aslında sorunlu bir muhalif grubu pasif davranarak, müdahale etmeyerek o grubun büyümesini temin etti dolaylı şekilde. Ve bu grup büyüdükçe Batı dedi ki bakın bu grup var. Dolayısıyla ben muhalefete destekte biraz daha çekimser davranacağım. Ve şu ana kadar yapılan, götürülen strateji bu. Yeni yeni işte yeni silahlar vereceğiz diyor. Biraz daha güçlendireceğiz diyor Amerika. Ha, bu dengeyi sağlayacak bir mekanizma olacak. Yani Esed'in gitmesi veya muhalefetin bitirilmesi anlamında bir bakış açısından ziyade çatışan taraflara Yorulan yumruğun yerine daha güçlü bir yumruk getirmek gibi başka bir şey değil. O zaman ne olacak? Daha fazla yumruklar sallanacak, daha fazla canlar kaybedilecek ve maalesef kötü senaryo üzerinden konuşmak durumunda kalıyoruz. Yani Suriye daha fazla kan akan, Irak'tan daha beter bir koşula doğru sürükleniyor. Bu beraberinde Suriye'de de bir bölünmeyi, bir parçalanmayı getirecek. Tabi bu en kötü senaryolardan birisi, kıyamet senaryosu ama bir gerçek. Umarız en azından bu çatışma, Suriye içindeki bu çatışma bölgeye sıçramaz. Bölgeye sıçraması çok daha vahim sonuçlar doğuracaktır. O nedenle belki uluslararası toplum ve Türkiye bunun üzerinde çalışıyor. Ama bunun üzerinde çalışırken alanda her gün binlerce insan yaşamını yitiriyor. İşte yüz binleri geçtik. Bu şekliyle insani trajedi, işte 21. yüzyıl diyoruz. Biz 20. yüzyılda hatırlayın Bosna'yı yaşadık. Avrupa'nın göbeğinde, medeni Avrupa'nın göbeğinde yüz binlerce Boşnak katledildi, tecavüz edildi, yerlerinden yurtlarından edildi. Batı seyirci kaldı. Sonradan bir şekilde Amerika devreye girdi, NATO devreye girdi. Şimdi maalesef aynı şekilde Suriye'de de Irak'ta olduğu gibi, Irak'ta bizatihi işgalci bir Batı vardı. Burada da iç çatışmaya ve mezhep çatışmasına, etnik çatışmaya davet çıkaran bir süreç yaşanıyor.
Peki. Çözmüyorlar.
Bu da derinleşerek devam ediyor. Batı'nın bu anlamda bu çatışmada sadece çatışan tarafları dengelemenin ötesinde şu anda bir politikası olmadığını maalesef acı olarak seyrediyoruz.
Peki.
Tabii bu senaryoda İsrail için son olarak şunu söyleyelim.
Çok teşekkür ederim.
Yani tarafların dengelenmesi, Suriye'nin bitirilmesi, Suriye'nin zayıflaması, maksimum ölçüde Suriye'nin zayıflaması İsrail'in güvenliği için yaşamsal öneme sahip temel çıkar noktalarından birisi maalesef bu.
Peki. Çok teşekkürler hocam. Sağ olun katıldığınız için. Profesör Doktor Sayın Mehmet Özcan'dan aldık düşürülen helikopterle ilgili son bilgileri.
İyi yayınlar diliyorum efendim.